Sobu Akademi'ye hoş geldiniz. Videolarımızın daha çok kişilere ulaşması için kanalımıza katılabilir, videolarımızı beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Akaid ve Kelam konusu. Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu Fetvaları. Fetva yedi. Çocuklara Allah'ın isimleri konabilir mi? Bir anne babanın çocuğuna karşı görevlerinden birisi, ona güzel isim vermektir. Nitekim Hazreti Peygamber, bir hadisinde insanların kıyamet günü isimleri ile çağrılacağını belirterek, çocuklarınıza güzel isim koyunuz, buyurmuştur. Çocuklara Allah'ın isimlerini vermeye gelince, hemen belirtmek gerekir ki Allah'a has isimler çocuklara verilmemelidir. Şayet çocuklara ilahi isimler verilecekse başına, kul anlamına gelen abd kelimesi eklenmelidir. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdülkadir, Abdüllatif gibi.